Biliyor musunuz? Okyanuslar dünyada 361,9 milyon kilometre yer kaplar ve damlalardan oluşur. Peki dünyanın su kaynakları her geçen gün tükendiğini ve böyle giderse yarının suyunun kalmayacağını da biliyor musunuz? Finish ile farkındalığı yaymak ve yarının suyunu korumak için #BenBirDamlayım mesajıyla herkesi okyanusta bir damla olmaya çağırdık. Önce su elçisi Kıvanç Tatlıtuğ ve Dünya Matematik Şampiyonu Kumsal Cemre Badem ile filmimizi yayınladık. Kıvanç ve Cemre Instagram profillerine damla emojisi koyarak insanları yarının suyunu kurtarmaya ve ben bir damlayım demeye davet etti. Ve biz de Yarının Suyu Instagram hesabına damla yazan kullanıcılara Türkiye'deki ilk Instagram DM botu ile bireysel su ayak izlerini azaltacak 21 günlük görevler verdik. Onları kolektif bir tasarruf hareketine dahil ettik. Sonuç olarak 1.743.581 kişiye erişimin yanı sıra influencer paylaşımlarından da 562.929 kişiye erişim sağladık. 11.079 kişi ben bir damlayım dedi. Damlalar Hareketi'ne 2389 kişi katılıp Instagram profiline damla emojisi koydu. 8931 kişi ise datasını bizimle paylaştı. Ve Yarının Suyu Hareketi'nin 4. yılında 440.000 ev sudan geçirmemeye söz verdi.